SolidWorks, ürünlerinizin kavram aşamasından üretilmesine kadar olan tasarım ve geliştirme sürecini kolaylaştıran özel araçlar ve iş akışları sağlar. Dünyanın her yerinde binlerce şirket ürünlerini zamanında ve bütçeye uygun biçimde piyasaya çıkarabilmek için SolidWorks'e güvenmektedir. Tüm mükemmel tasarımlar mükemmel bir fikirle başlar. Üstelik SolidWorks'te çizim yapmak hem kolay hem de zahmetsizdir. En karmaşık fikirler bile hızlı geri bildirim ve parmak uçlarınızla yönlendirdiğiniz standart araçlarla kolayca hayata geçirilebilir. Rekor sürede ödüllü tasarımlar oluşturmayı kolaymış gibi gösteren zeka, SolidWorks'ün her yerindedir. Delik gibi zorunlu tasarım unsurları delik sihirbazı kullanılarak kolayca oluşturulabilir. Tasarımınızı şirket standartlarıyla tutarlı biçimde oluşturmanıza olanak tanıyan kapsamlı bir delik türü ve konfigürasyonu kütüphanesi parmaklarınızın ucundadır. Rekabet söz konusu olduğunda hızlı tasarım değişiklikleri sizi rakiplerinizin önüne geçirebilir. SolidWorks sadece tasarım ölçümlendirmelerini değiştirmenize olanak tanımakla kalmaz, en az çabayla geometri sürükleme ve bırakma işlevi de sağlar. Müşteriler her zaman için mükemmel görünümlü ürün talep eder. SolidWorks'te en karmaşık şekilleri işlemek için güçlü yüzey tasarımı araçları sunar. Günümüz ürünleri başka CAD özellikleri de gerektirir. Örnek olarak sac levha parça tasarımını ele alalım. Duvarlar, dikişler ve formlar SolidWorks kullanıcılarının çok sevdiği her zamanki tutarlı iş akışıyla oluşturulur. Standart unsurlar, düzeltmeyi azaltan bir tasarım kütüphanesinden sürüklenerek alınabilir. Bu arada SolidWorks, üretim departmanına hızlı dağıtım yapabilmesi amacıyla temel çoğaltmayı otomatik olarak güncel tutar. Buna benzer yapıların tasarımı ortak öğelerin yanı sıra ortak zorluklar da içerir. SolidWorks içindeki özel araçlar ve iş akışları endüstri standartlarından yapısal eleman tanımlamanıza, mafsalları, kaynak verilerini ve ilave donanımı yönetmenize olanak tanır. Ayrıntılı bir kesme listesi otomatik olarak oluşturulur ve firenin minimumda tutulması sağlanır. SolidWorks, binlerce parça içeren en karmaşık montaj gruplarını bile işleyebilir. Bileşenler sorunsuz bir biçimde bir araya getirilir ve gerçek ortamdaki parça davranışını sergiler. Akıllı bağlantı elemanları, somun, cıvata ve rondela gibi donanımların kolayca eklenmesini sağlar. Bunlar, uygulamaya uyumluluk açısından standartlara göre otomatik olarak yeniden boyutlandırılır. Bu, önemli zaman tasarrufu sağlar. Tasarım düşüncenizin performansının, tasarım sürecinin ön aşamalarında anlaşılabilmesi, başarılı bir ürün lansmanı açısından kritik önem taşır. SolidWorks'ün tasarımı değerlendirmek üzere sağladığı güçlü araçlar, maksimum kaliteyle avantajlı bir piyasaya giriş zamanlamasının getireceği güveni hissetmenize olanak tanır.
Elektrik tasarımınızı SolidWorks mekanik tasarımınıza eklerken sorun yaşamazsınız. SolidWorks, manuel tahminler ve yinelemeli hesaplamalarla kıyaslandığında proaktif ve doğru kablo demeti tasarımı için gereken mantıksal bağlantıları ve fiziksel kablo rotalamalarını öngörür. SolidWorks'te boru hattı rotalama ve kanal açma basit ve etkin bir şekilde yapılır. Standart fikstürler ve bağlantı elemanları sağlam ve esnek bir boru hattı omurgası sağlayarak üretilecek doğru rotalama ve kesme uzunluğu değerlerini belirlemenize olanak tanır. Tasarımlarınızı belgelendirmeye ve ayrıntılandırmaya hazır olduğunuzda SolidWorks işleri daha hızlandırır ve kolaylaştırır. Standart teknik resim sayfasına paletten alınan 2D görünümler yerleştirilerek işe başlanır. Otomatik yansıtma görünümleri oluşturulur ve kesit düzlemini tanımlayan kesitlerin oluşturulması çizgi çizmek kadar kolaydır. Doğru ölçümlendirmeler doğrudan 3D modelden alınabilir veya ilave yer değişimi ve tolerans için kolay kullanılan araçlarla oluşturulabilir. Montaj grubu çizimlerinde doğru detaylar ve açıklayıcı patlatılmış görünümler bulunur. Otomatik malzeme listesi ve öğe balonları, üretim departmanının ve tedarikçilerin tasarımı daha kolay anlamasını sağlar. SolidWorks, mükemmel ürünleri daha hızlı geliştirmenize olanak tanır. Mükemmel bir tasarım fikriniz olduğunda, SolidWorks bunu daha kısa sürede, daha az maliyetle hayata geçirmek için ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyi sağlar.